Heh.
He, Ali ağa bak şimdi benim yaptığım işler Ali ağa. El arabasıyla yaptığım işler tüm insanlara yani tüm insanlara iki yüz, iki yüz tane devlet var dünyada, iki yüz tane devlete bile örnek olsun diye konuşuyorum tüm insanlara. El arabasıyla yaptığım işlere bak. El arabasıyla benim yaptığım işe bak. Bir de var ki insan var ki e, arabayla kamyonları çalışır. Ha, benim yaptığım kadar iş bile yapamaz. Ben kimseyi kötülemek için konuşmuyorum da e, gerçeği konuşmak istiyorum. El arabasıyla çalıştım. E, on, on beş milyar para biriktirdim otuz sene içerisinde. Epey bir zaman içerisinde bu parayı değerlendirmek için böyle bir üç tane kadar bir yer almak istedim. Sordum, soruşturdum, gezdim. Ha burayı buldum. Buranın sahibi de dedim ki bana böyle bir yer lazım, üç tane kadar yer. Dediler buraya üç tane var işte. Benim de on beş milyar param var. Buraya ne kadar verelim? on üç, on iki buçuk milyar. on iki buçuk milyar parayı e, ölçmeden, resmi tapu da olmadan e, on iki buçuk milyara aldım. Köy tapusu muhtardan. Pul parası, mul parası burayı aldığımdan sevindim ya. Onun için beş yüz bin lira da arkadaşlara, komşulara, çocuklara bahşiş verdim. E, on üç milyarı buldu. Ve her tarafı meyve diktim. Meyve dikmek çok sevaptır, çok iyidir. İnsanlar yer dua eder, kuşlar yer dua eder. İnsanlar bilmese bile kuşlar yer dua eder. Ve her tarafı meyve dikmişim bak. Saysam, saysam sayamam ha şimdi. Çok fazla. Nereden başlayayım? Ee, incir, elma, armut, erik, üzüm, nar, e, kareymiş, efendim, mandalina, efendim, kivi, elmanın çeşidi var, armudun çeşidi var, eriğin çeşidi var, ceviz, daha çok çok da var da sayamayalım. Ee, tut, tut, tutun beyazı, tutun kırmızısı, tutun siyası. Bu kadar Allah varlıkları yaratmış, yaratmış da bakın bir tutu yaratmış, tutun da kaç çeşidini yaratmış bak. Düşünebiliyor musun? Onun için Allah'a inanıp onun emirlerini yaşamak lazım, yaşamak lazım. Cenneti var, cehennemi var. Cennete gidebilmek için Allah'ın emirlerini yaşayacaksın ki cennete gidesin. Cennet, cennet, Allah'ın emirlerini yaşayamazsan gidemezsin. Sıkıntılara kalırsın dünyada ve ahirette.
Allah zor durumlara düşürmesin devletimizi, milletimizi, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini dünyaya kadar, dünyanın sonuna kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtlarıyla, gençliğe hitabıyla e, dünyanın sonuna kadar devam ettirsin. Bazıları der ki ben işte Osmanlı Devleti'ni seviyorum işte. Osmanlı Devleti'ni seven Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini de sever. Atatürk'ü de sever. Atatürk bir lokma yemek, ekmek bulamadıkları zaman var buralarda. Ee, biz her gün için çeşitli yemekler, çeşitli içmekler yap yaparız, yiyoruz. Ama onlar doğru dürüst silahları yok, doğru dürüst yemekleri yok. Bu vatanı bize emanet etmiş gitmişler. Atatürk, Atatürk için kötü adam diyenler var. Ama kötü adam olsa Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini kurup da size burayı emanet ettim, bunu dünyanın sonuna kadar devam edin diye hitap eder mi çocuklara, gençlere ve yaşlılara? Demek ki bu insan Allah'a çok yakın ve Allah dostu bir insandır. Kim de ders, derse dersin ben bu, bu inançtayım. Bu insana, bu inanca sahip olmasını da tüm insanların olmasını isterim. Ve el arabasını doldururum meyve arkadaşlara, tanıdığıma, tanımadığıma herkese veririm. Aman amana iki günde bir, üç günde bir arabayı doldurur, buradan aşağı el arabasıyla giderim. Bazı kere de araba taksi çağırır, taksiyle elli milyon hem poşet parası veririm, hem araba parası veririm. Yeter ki Allah'ım vermiştir, ben de vereyim ve e, insanlara bir örnek olsun. Bu varlığı da Allah dünyanın sonuna kadar devam ettirsin. Elimizden Allah almasın. Şükrünü bilemesek bile Ya Rabbi diyelim, alma elimizden. Devam ettir. Tüm insanları sevgimle, saygımla selamlıyorum. Büyüklerine ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet.